Yeni bölümden herkese selamlar dostlar. B D V'mizi kazanarak güne başlıyoruz. Bir yeşil kutu. Onun haricinde Draki'den bir tane V B aldık. Onun S S'ini hemen buraya ekliyorum. Ayrıyeten de iki tane Commander Badge'imiz var. Şöyle otuz tane Commander Badge'imiz oldu. Hemen şuradan bir tane Draki Box alalım. Şu görevleri de verelim, vermemişiz. İlk iki Draki hakkında atmadı Commander Badge'leri. Görevi yapıyordum. Sonuncusunda artık iki tane Commander Badge'i attı, bitirmedim. Tamamlamadım. Saldım direkt. Uzun süredir almıyoruz. Bir saniye, üstümüze bir şeyler. Üstümüzeymiş, tamamdır. Buradan hangisiydi? Draki Commander Badge. I C. Yes. Vay be. Superior Draki Box böyle görünüyordu değil mi? Uzun süredir almıyorum drop'u. Vallahi şeklini şemalini unutmuşum. Hemen bunları da bankamıza kaldıralım. Ardından elli kill ile güne başlayalım. Shell'im de var da shell'i artık en son kırdırırız. Bankamda da birkaç tane shell var. Bunların hepsini bankaya atalım. En son kırdırırız hepsini. iki elli kill'imizi bitirdik. Şöyle sizlerle beraber ikinci görevi teslim edelim. Yine potumuzu aldık. Şimdi ufaktan bir farm'a geçelim. Bir skill'imin statımı sıfırlayayım ben, bakalım. Eğer gelecek olan arkadaş varsa Evil'a falan geçeriz. Kimse yoksa da tek başıma troll murol bakacağım. Elimden geldiğince farm atmak istiyorum. Dostlar şöyle Troll Warrior slotunu bulduk. Uzun süredir kesiyoruz arkadaşlar. Ya uzun süredir dediğimde tondan bir S V aldım. O S V bitti, üstüne S C bastım. Bir on dakikada öyle, yani yaklaşık yirmi dakika olmuş. Yani şu an için herhangi bir drop'umuz yok. Arkadaşlar yaklaşık bir yirmi dakikadır falan kesiyoruz. Kendisine de buradan selamlar olsun. Olası bir drop olursa tekrardan sizlerle birlikte olacağız inşallah. Ya inşallah birer V B alırız yani. Dostlar şöyle göstereyim. Troll'den bir iki tane T S aldım. Troll Warrior slotuna iki tane arkadaş gelmiş. Bizim adamı kesip. Ya kardeşim neden yani? Tamam sen altmış iki tozunu bastın, boşa gitsin. Ya iki kişi gelmişler bizim slota çökmüşler. Gidip onlarla uğraşacağım ben de biraz. Daha yeni uğraşıyordum da benim A C'm bitti. A C bitince maalesef kestiler beni. Kestikten sonra bir de mezar attılar. Beyler şimdi arkadaşların yanına geldim. Sizin o kürünüz illaki bitecek. Aha kit yedim. Aruslar ne iyi ya. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bir tane daha ya. Ya normalde böyle şey yapmam ben insanlara. Kolay kolay uğraşmam. Ama yaptıkları ayıp. Bir R P R'ye gittim. Slotta yanında yetmiş level arkadaş vardı. Gidip onu kestiler. Geldim slottan belki çıkarlar diye otur kalk falan yaptım. Dönüp bir de bana daldılar. Öyle olunca böyle fight'a döndü. Birini zar zor da olsa kestik. Dostlar şöyle troll slotuna tekrardan geldim. Size de göstereyim. Şu an için dört tane T S'miz var. Salırlarsa J R'ye kadar şurada biraz takılmaya çalışacağım. Bu arada V I P K'miz bitmiş. Akşam bir V I P K çekelim biz kendimize. Slota bir baskın yedik. Şöyle altı tane T S'miz, bir tane kırdırmalık shell'imiz var. Şuradan T S'leri gösterebilirsem göstereyim sizlere de.
altı tane T S'yi gösterdim. Hızlandırırım büyük ihtimal. Yani şuradan J R'ye kadar bir salın, rahat rahat takılalım da. Ha, gelmeleri bir tık iyi oldu. R P R yaptık da adamlar burada duruyor ama. Şimdi orayı kapattınız mı siz cidden? Pres burada bekliyor. Onlar da şurada bekliyor. Yanına yaklaştığında anda des atıyor. İyi izleyin. Şuradan ton atmaya hazırım. Slotçuğumuza tekrardan geldik. Kitabımızı bastık. Gözümüz arkada olsun. P K C arkadaşlar şimdi gelir yine buraya. Hop, bir T S'yi de sizlerle birlikte aldık. Güzel. T S sayımız yedi oldu. Oo, abim alttan adam kesiyor. <laughs> elli kill yapıyor demek ki. Arkadaş tekrardan geldi. İkimiz beraber troll kesiyoruz artık J R'ye kadar. Ben kendi üstüme düşen on taneyi kaldırdım kenara. Bundan sonra çıkanı pay ederiz artık. Şöyle J R'ye de zaten on beş dakika var. Bir on dakika falan duracağım. Bir ikişer üçer çıkartırsak yeterli. Dostlar farmı sonlandırdık. on bir tane T S aldım slottan. Yine baskına falan geldiler ki artık zaten J R vakti geldi. Shell'lerimizi şöyle atalım. Şunları da şimdilik şöyle atayım. Ben bunları daha sonra N P C'ye satarım. Şu an uğraşamam. Şöyle H P setimizi alalım üstümüze. Dostlar şöyle Deva'ya geldik. Bakalım ne olacak. Biraz geride kaldım. Partiye zehir küre almakla uğraşıyorum. D B'yi atak kırmasına attım. Torment'ini de sallayayım. Ben şuraya bezoarımı da koyayım. Yine önde bekleyeceğim. İçeriden bir tane yeşil gem aldık. Ondan sonra sırayı hiç takip etmedim. Yani hiçbir şekilde bilmiyorum sırayla alakam olup olmadığını. Adamlar gelmeden kesip çıkarsak çok iyi olur. Ben bezoarımı basayım. Adamlar geldi. Adamlar gelmeden kestik ya. Sıra hiç dönmemişti. Adamlar herhalde dokunamadı. Bakalım sonuç ne? P K'ya kalsaymışız harbiden bizi ezerlerdi ha. Genellikle P K C ekip. Evet, Silver Gem'imizi aldık. Çok güzel oldu. Beyler bosslar için Pandora dörde girdik. Şu an için kaç dakika var? Bir on sekiz dakika var. Bir on beş dakikalığına şu Stone Golem slotuna geldim. Şu an slot boş. İnşallah gelen giden olmaz. Bir on beş dakika gelmesin en azından. on beş dakika şurada farm atalım. Üstümüzde üç M iki yüz elli K para varmış. Çöpleri güzel ama ya. Bu golemin çöplerini seviyorum. Bakalım bir on beş dakika takılalım burada. Bir herhangi bir drop gelirse tekrardan sizlerle birlikteyiz inşallah. Dostlar bossları denedik. Bosslardan sadece bir tane M D düşürebildik. Şöyle on beş dakikalık farmımızın da sonucuna bakalım. Çöplerimizi satalım. Bir tane M P recovery düştü de işime yaramayacak bir şey değil. Çöplerden yedi yüz kırk K para gelmiş. on beş dakikada bir M para kastık slottan. Gayet güzel. Kayıt alırken alt tab'tayken görmüşsündür. seksen altı K görünüyordu item. İnsana kısa bir kalp krizi yaşatıyor. Neyse şöyle pazarımızı kurduk. Karakterimiz sabaha kadar şöyle dikilsin. İnşallah satarız. Dikilmesin, otursun. Yorulmasın garibimiz. Çok yoruldu bizim. Çok kahrımız çekti. Artık bundan sonra pazarlarda otursun. Şöyle pazarımızı kurduk. Yarın görüşürüz diyelim. Pazarda artı yedi glaive ve artı bir V B'miz satıldı. Sadece Dragon botumuz kaldı. Beklemeye devam edelim bakalım.
Hazır. Vur dibine altmış. Vur yetmişinde vur. Düşsün orası vur altmış yetmiş vur. Düşecek orası vur. Görmedi seni vur. Vur sağına bakıyordu vur. Devam et ilerle. Devam et ilerle durmuyorsun. Devam Çift yetmişine hazır. Vur sonuna çift yetmiş vur altmış vur. Benimle sonuna çift yetmiş altmış vur kadar orada. Vur kırk beşine kadar bas. Bas hepsi düşsün. Bas. Bas oraya, bas oraya, bas oraya, bas oraya, devam et Z T kal, devam et Z T kal, devam et Z T kal. İçine gelen staff'ı atar. Staff'la, staff'la o adam sürekli düşer staff'a gel. Hazır hazır Z T hazır. Devam et, devam et. Mubeko falan var bak. Mubeko için staff'la bak. Gel benimle Z staff'a gel gel. Hazır arkana geri gel, geri gel. Başa doğru geri gel, arkana atmış hazır. Körü verdim arkana. Kaçıyorsun dümdüz, kaçıyorsun dümdüz hazır. Düş uzat, uzat sağ aşağı yetmiş. Vur buradan sola aşağı yetmiş. Vur yetmiş, vur altmış, vur düşür vur. Vur yetmiş altmış vur kırk beşine kadar bas her şeyini bas.
mister Rookie'den kaçmaz.
Doğru uzat uzat vur buradan altmış. Vur kırk beşinden üstüne kırk beş vur kırk beş vur üstüne vur. Gel solda şimdi. Çık çık hazır vur yetmişini. Vur altmışını orası düşsün. Vur vur yetmiş altmış vur orası düşsün vur. Vur kırk beşine kadar bas her şeyini bas her şeyini bas her şeyini bas her şeyini. Ba çıktı ona. Şur sol tarafa doğru vur. Vur altmış yetmiş kırk beş her şeyini bas bas. Boşalt bütün novaları boşalt. Boşalt boşalt. Z T kalıyorsun sol tarafta bak. Birli pres bak pres bak. Stafflı ilerle benimle ilerle benimle. Hazır L R kırk beşlerle hazır. Önüne L R at bir tane koş koş. Z L at koş üstüne koş üstüne durmuyorsun koş. Koş staff'a gel koş. Koş staff'a gir koş. Asası staff'la asası staff'la düşecek. Asası staff'la koş presine. For region koş. Sağ tarafına yetmiş hazır. Vur yetmiş kafasına vur altmış vur. on gazı yok. Vur yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış vur her şeyini vur. Z T kal Z T kal düşecek o da. Z T kal Z T kal düşecek o da. İlerle ilerle koş düşür. Son. Vur yetmişinde vur görmediler seni. Vur altmış yetmiş vur. Heli yok vur. Vur kırk beşine kadar üstün sonra vur. Çık geri şimdi çık geri şimdi. Çık sonra uzat altmış vur altmış vur yetmiş vur düşecek orası vur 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 altmış yetmiş vur. Kristal almadı vur.
İki kişi parazitli orası.
Kriz neydi ya vur kırk beşine kadar boşalt boşalt her şeyini. Boşalt boşalt boşalt. Restoresi restoresi seri restoresi seri restoresi. Abi koş üstüne staff'a koş koş üstüne. Koş üstüne doğru koş. Koş koş benimle koş. Z T kal şu Belika'yı Z T kal şu Belika'yı Z T kal şu Belika'yı. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. on K gelsin geri gel.
Aldım.
Novaları yok, novaları yok.
Ben Sezgin abi koş abi. Sezgin abi koş Paris'te. Koş Paris'te Sezgin abi koş arkana doğru hazır. L R ile başla hazır. Vur oraya L R. Vur altmış vur yetmiş beşine. Vur altmış vur yetmiş beşine. Vur altmış yetmiş beşine. Vur vur düşecek hepsi vur. Vur kırk beşine kadar vur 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 vur.
Babanın timingi bir bak ya.
Z T K Z T K koş Belika'nın kafaya. Düşler vur buradan altmış vur yetmiş vur düştü hepsi vur altmış yetmiş vur on K almadı. Vur vur kırk beşine kadar bas. Bas bas her şeyini bas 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 her şeyini bas. Çık geri şimdi çık geri şimdi çık geri şimdi. Çık geri şimdi çık geri şimdi. Hazır çift altmışın hazır arkana doğru altmış uzat. Vur çift altmış arkana. Vur vur çift altmış vur düşecek orası vur.
sekiz bin yedi yüz N P kastık. İş dönüşü maalesef bugün biraz geç kaldım. Yeşil kutu göre, pardon yeşil kutu demişim. B D B'ye giremedik. Şöyle ikinci elli kilimizi sizle birlikte verip potumuzu da aldık. Ben şimdi artık bir yemeğe gideyim. Yemekten sonra gelelim artık bir şeyler yapmaya çalışalım. Beyler Pandora dörde geçtim. Malum geçen Emir Ringimizi arkadaşı satmıştık. Zaten ben oradan fiyat da şey yapmamıştım. Direkt ben trade attıydım ne verirsen diye. Şöyle elli M'den bize bir tane Priest Earning veriyor kendisi de. Yani kendileri M'ye çekip olduğu için zaten Felo'ya falan oynuyorlar. Bu şekilde direkt aldım kendilerinden. Draki Box'ımızı da bankaya atalım. Şimdi tekrardan biz geçelim P iki veya P bire. Dostlar J R'deyiz. J R'de şu an skor yirmi beş on. İçeriden hiçbir drop alamadım. Çünkü buff sildiydim. <laughs> O anda bütün moblar bana daldı. Maalesef elimde düştüğü için yattık, sıramız kaydı. yirmi beş on şu an. Sadece iki tane silver gem alacağız. Ben yine J R bitmeden kayıt almak istedim.
Dostlar maalesef bosslardan da hiçbir şey alamadık. Şöyle iki tane Silver Gem'imizi bankaya bırakalım. Bankamız güncel olarak bu şekilde. Dün akşam bir arkadaşımız bir şeyler denemek istedi. Ben de bir tık ortak oldum. Battık. Aslında batmadık, kârdaydık. Ama maalesef ki beni upgrade'e bulaştırdı. Abi o upgrade'e bulaşmak kötü oldu. Bak bana biraz yeşil kutu verdi. Yeşil kutuları kırdır dedi. Kırdırdım. Enion Bow'la Smite Hammer mı ne düştüydü? Yani oradan hemen hemen kafa kafaya falan çıktı. Sonra da bir yüz yirmi emmine para verdi. Bir de bana Ruler Box at dedi. doksan M'de ben atayım, ortak olalım dedik. Öyle bir kırdırdık. Oradan da bir tane Pegasus düşürdük. Kayıt falan da hiç almadım. Pegasus'ta denedik. Trina'sız artı altıya kadar getirdik. Abi durmadık. Trina da almadık salak gibi. Gittik artı yedide patlattık. Gören arkadaşlar illaki olmuştur bunları. Şimdi şeyi fark ettim. Ya biz bölümün kapanışını yapmışız ama videomuz kısa olmuş. Ben de videoyu hafiften bir uzatmak istedim. Yapmayacağım etmeyeceğim <laughs> diyorum ama ister istemez şeytan dürtüyor. Şunları bir kırdıralım abi. Bir üstümüzü boşaltalım. Bu arada kırk M'de V I P K aldık. V I P K'yi normalde kendi cebimizden alıyorduk ama bu ay malum <laughs> biraz paramız yetmedi. Maaşa da bir üç dört gün var. O yüzden oyun içinden aldım. Oyun içine kırk M karşılığında aldım şeyde. V I P K'de. Şanslı olduğumu hissettiğim zamanlar oluyor. Ama bugün bir şans hissetmiyorum açıkçası. Amacım sadece içerik çıkartmak. Moira'nın bir tipine bakalım. Moira gülüyor mu, sövüyor mu, kızgın mı? Moira'yı da erkek gibi yapmışlar ha. Sanki sakalları var gibi. Julia daha tatlı. Dur şimdi öyle demeyelim. Şimdi Julia'yı övdük diye bize drop falan vermez. Evet. Shell'le başladık. Buradan bir Hellbreaker verse. Bir Dex Jewel verse. Dol ne abi? Dol istemiyoruz ki. Bize adam akıllı bir şeyler ver. Bardiche de olmaz. Prestin Page de olmaz. Vortex. Crimson. Commander Badge. Ya of. Adam akıllı bir şey versene ya. Shard. Elixir. Commander Badge. Abi şunu kırdırırsam mı kırdırmasam mı bilmiyorum. Şunların durumuna göre bakacağım. Yani şu an on sekiz M olduğu için cidden bir tık değerli benim gözümde. O çok gitmişiz. Yani şu an on sekiz M olduğu için gözümde bir tık değerli. O yüzden bir dursun. Şunları bir kırdıralım. Eğer buradan kar edersek kırdırırım. Kar edemezsek kırdırmam abi. on sekiz M cebimizde kalsın. Bize niye hiç buradan bir takı vermiyor ki? Yani o kadar şey yaptık. Bak bir tane dol ver. Dolu ben ne yapayım mesela? Şu on üç taneden bir tane takı versin yeter ya. Bir Lego versin. Sos versin. Ne bileyim George versin. Versin bir şeyler ya. Bir üç G B'lik bir işlem versin ya. Ula hayat.
Vermiyor abi. Vermeyince de vermiyor. Bu oyunun maalesef böyle bir şey var. Ulan sırf item veriyorum. Bir de takı ver da. Bir tane takı istiyorum bak. Çok bir şey istemiyorum. Bir tane takı. Bir tane takı. Vermedi. <laughs> Bütün çöpleri verdi bize. Bunu kırdırmıyorum <laughs> beyler. Shell'leri kırdırayım. Yani şu Magic falan olsaydı yine iyiydi ya. Neyse şu shell'leri kırdıralım. Ardından bölümü kapatalım. Aslında shell'leri de diğer bölümde kırdıracağım ya. Upgrade edilecek itemlerimiz de var. Onu da diğer bölümde upgrade edelim. Diğer bölüme biraz içerik olsun. Elimden geldiğince bölümü uzatmaya çalıştım. Ama maalesef ki olmayınca da olmuyor. Bir şey çıkmadı şansımıza. Biz bölümü yavaştan kapatalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.